Bundan sonra herkes İngiliz'i tercih ederek takım elbise giyer. Mecburiyetler hariç. Mecburiyetler karışmıyorum. Mecburiyeti olmadığı halde takım elbise giyip bilmem ne yapıp kravat takıp, bu İngiliz'in hayatını benimsemektir. Bir kıyafet inkılabı bunun için yapıldı zaten. O halde sen sünnet seniyeyi ihya ile muvazzafsın. Risale-i Nur talebeleri Kur'an'ın muhafazasına memur oldukları için farzda, vacipte, sünnetin ittibaında, haramın terkinde riyakar olamaz. Riya girmez diyor. Bizde riya yok yani. Vazifeliyiz bu işe. Askere verilen elbiseyi giyer. Ne tefahür için ne tevazu için. Öyle verdiler, onu giyiyor. Biz de öyleyiz. Risale-i Nur talebelerin işi bu. O halde yapacak şey ne yapalım? Sünnet-i seniyeyi ihya et. Yani kıyafetini Allah'ın Resulüne benzet, üstada benzet. Göreceksin ki bu mucizevi manevi kılınç olarak Kemalizmi ortadan kaldıracaktır. Benim bu dediğim nurcular, Risale-i Nur talebeleri iyi düşünsün. Müzakere etsinler. Hayalinde bunu canlandırsın. Ne olur, ne nasıl bir iştir ki rejimi götürüyor bir kıyafet? Dikkat etsinler. Üstad Hazretleri ona o işe o kadar ehemmiyet vermiş ki 35 sene ecnebinin kıyafetini giymemek için evden dışarıda çıkmadım diyor. İnzivayı ihtiyar ettim diyor. Kendisi 28 sene diyor, 7 sene daha ilave olduğuna 35 sene.